Hiperhidroz yani aşırı terleme, bölgesel aşırı terleme büyük bir sorun. E, ve çeşitli tedavileri var tabii ama e, sürekli hekim gerektiren tedaviler. E, aslında iyontoforez evde kullanılabilecek bir tedavi yöntemi ve e, yıllardır e, yurt dışında kullanılan bir model. E, bugün artık ülkemizde de Dermadry adı altında var. E, kolaylıkla erişilebiliyor. Gerekli, siteden gerekli bilgiler alınabilir. Ev tipi olarak e, özellikle hasta yarar gördüğünde çok uzun süreler e, kullanılabilecek bir alet. E, oldukça yararlı, çok e, cost effective diyebiliriz. Yani fiyatına da değecek bir ürün. Bence ihtiyacı olanları bir dermatolog önerisiyle e, kullanabilir. Dolayısıyla bölgesel bir terlemeniz varsa bir dermatoloğa başvurduğunuzda bu konuda bilgi alıp e, gerekli yönlendirmeyi alabilirsiniz. E, benim söyleyeceklerim bunlar. Geçmiş olsun.